Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle soğuk baklava nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Hem pratik hem güzel, bu aralar çok da popüler olan güzel bir baklava. Şimdi sizi hiç bekletmeden hemen tarifine malzemelerimiz: iki su bardağı şeker, iki su bardağı süt, bir su bardağı su, yarım su bardağından fazla sıvı yağ, iki yüz gram tereyağı ile margarin ben karışık kullandım.
Soğuk baklava
Bir kase cevizimiz bulunuyor. Ben hazır yufka kullandım. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce şerbetini ocağa koyalım. Şimdi şerbetimiz kaynadıktan sonra beş dakika ben kaynattım. Kaynadıktan sonra ben iki üç damla limon sıktım. Şimdi sütümüzü ilave edip soğuk. Ben yufkalarımı tepsimin boyuna göre kestim. Şimdi yufkalarımı göz kararıyla ikiye böldüm. Yarısını ben alta şimdi düzeltiyorum. Böyle tepsimin altına diziyorum. Aralarını da yağlıyorum.
Evet, şimdi cevizlerimizi koyduk.
Şimdi üst katını yapıyoruz. Onu da tekrar yufkalarımızı sırayla böyle koyup düzeltiyoruz.
Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar şimdi ben baklavamı kesiyorum. Böyle. Baklavamızı keserken yufkalarımız çok sert olduğu için lütfen hani bıçağınız keskin olsun. Bir de ucu da sivri olursa sizin için daha rahat olur. Daha rahat kesersiniz. Şimdi ben yufkalarımızı bir de e, düzeltmeden önce tepsime göre kestiğim zaman nemli bir bezin arasına koydum. Beziniz biraz nemli olduğu zaman yufkalarınız hiç kurumaz ve çok da, çok da yumuşacık olur. Bu e, baklavamızın püf noktası. Bunun göz önünde bulunduralım. Şimdi şöyle ben baklavamı sırayla kesiyorum. Evet arkadaşlar, baklavamızın yufkalarını kesti, gördüğünüz güzel gibi kare şeklinde ben kestim. Şimdi kalan yağı da ben tekrar baklavamın üzerine gezdiriyorum. Daha önce fırınımızı yüz seksen dereceye açmıştım. Altı üstü kızarınca çıkaracağım.
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, baklavamız pişti. Altı üstü bayağı güzelce kızardı, nar gibi oldu. Şimdi şerbetini dökeceğiz. Şerbetini döküyorum ve dolaba kaldıracağım. iki saat sonra sunumunu yapacağız. Evet. Şimdi ben kakaoyla süslüyorum böyle. Zaten baklavamızın özelliği de biliyorsunuz, bir de üstüne kakao serpmektir. Arkadaşlar ben yarısını kakaoyla süsledim. Yarısını da çikolatayı ben rendeledim. Şöyle serpiştiriyorum. Çok lezzetli ve çok da güzel oluyor. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere. Allah'a emanet.